Evet, hareketli kliplerde, hareketli şarkılarda her zaman olduğu gibi siz görmüyorsunuz. Ancak biz burada arkadaşımla, ekip arkadaşlarımızla, sevgili kameramanımızla hep oynuyoruz, eşlik ediyoruz. Efendim, bizim görevimiz eğlenceli dakikaları, keyifli dakikaları sizlerle paylaşabilmek. Onun için hemen programın başında aklıma gelmişken söyleyeyim. Efendim, bir gün uyudum ve rüyamda hayatın mutluluk olduğunu gördüm. Uyandım ve gördüm ki hayat bir görevdir. Çalıştım ve anladım ki görev mutluluktur. Efendim, bize de bir görev verildi. Sizlerle bu programı paylaşma görevi. Biz de bu görevimizi mutluluk içerisinde, keyif içerisinde sizlerle paylaşıyoruz. Ben Erdem Gençtürk.
Ben Lale Elmacıoğlu.
Hepinize öncelikle programımızın başında keyifli, eğlenceli dakikalar dileyelim efendim. Bugün sohbetimiz olacak, zaman zaman aramızda kalsın fıkralarımız da olacak. Böyle keyfi birlikte paylaşacağız sevgili seyircilerimizle. Yani size güzellikleri neşredeceğiz efendim bugünkü programımızda. Şimdi dilersen bir kez daha yine biz unutmadan her aklımıza geldikçe SMS anonsumuzu da yapalım.
Evet, TRK yazıp boşluk bırakıp 3370'e mesaj yoluyla bize ulaşabilirsiniz. TRK yazıp boşluk bırakıp 3370'e SMS'lerinizi gönderebilirsiniz diyoruz ve sırada iki tane parçamız var.
Size el sallayacağız.
Bunlar İntizar'dan Nazar Boncuğu, ardından Burhan Topal'dan Ağrı Dağı.
Hadi bakalım.